Arkadaşlar 9. sınıf ders kitabı sayfa 14 gerçek sayıların üslü gösterimleriyle ilgili uygulama 1 sorularını yapıyoruz. Bize bir tablo vermiş. Bu tabloda örnek bir soru var. Buna göre siz diğer soruların, örneklerin cevaplarını tabloya uygun şekilde doldurunuz diyor. 1 bölü 2'nin 4. kuvvetini almış. 4'ün anlamı 1 bölü 2, yani tabandaki 1 bölü 2 sayısını 4 kere yan yana yazıp çarpıyoruz. Bunu da çarptığımızda 1 bölü 16 elde etmiş. Şimdi biz 2 bölü 3'ün kübünü açılımını yapacağız. Bu ne demek? Bizim eğer üssümüz 3 ise 2 bölü 3'ü 3 kere yazıp çarpıyoruz. Bunları da çarptığımızda 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. Paydadaki sayıları çarparsak 3 kere 3 9, 9 kere 3 27, yani 8 bölü 27 sonucuna ulaşırız. Eksi 2'nin 5. kuvvetini yapalım. Bu ne demek? Eksi 2 sayısını 5 kere yan yana yazıp çarp demek. O zaman ne oluyormuş? Üsleri kaç tane olduğunu gösteriyormuş. Tabanı kaç kere yazıp çarpacağımızı gösteriyormuş üs. Dolayısıyla hemen çarparsak eksi ile eksi artıya dönüşür. Buradan artıya dönüşür ve şurada eksi kalır. Artı ile eksinin çarpımı sonucumuz eksi olacak. Sayıları çarparsak 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 16 kere 2 32, yani eksi 32 sonucuna ulaşırız. Şimdi diğer bir sorumuz eksi 1'in 6. kuvveti. Bu ne demek? Tabandaki eksi 1 sayısını 6 kere, üssümüz 6 olduğu için yan yana yazıp çarpıyoruz. 5, 6. Şimdi eksi ile eksiyi çarptığımızda artı, bu iki eksiyi çarptığımızda artı, bu iki eksiyi çarptığımızda artı. O zaman sonucumuz ne olacak? Artı olacak. Birleri de 1 kere 1, 1, 1 kere 1, 1 diye devam ettiğimizde sonuç ne olacak? Artı 1 olacak. O zaman buradan şöyle bir sonuç çıkarabiliriz. Negatif sayıların tek kuvvetlerini aldığımızda, bakın mesela eksi 2 üzeri 5 sayısı tek bir sayıydı. Tek kuvvetini aldığımızda sonuç negatif çıkıyor. Eğer eksi bir sayının, negatif bir sayının çift kuvvetini alırsak, bakın 6. kuvveti çift sayı kuvvetini aldığımızda sonuç ne çıkacak her zaman? Pozitif çıkacak. Şimdi bir alttaki soruda yalnız eksi 3'ün 4. kuvveti diyor. Bakın burada da bir negatif sayı var ve 4 de çift sayı. Biraz önce pozitif çıkar dedik. Fakat bu iki soru arasında bir fark var. Bu farkta ne? Parantez kullanılmamış bakın burada. Eksi 3 üzeri 4'te. Bunun anlamı şu. Şu eksi burada duruyor. Bu 4 4 sayısı hani kaç kere yazacağını belirliyordu. Eksi sayısını, eksi işaretini 4 kere yazmıyoruz. Bu 4 sadece 3'ü etkiliyor. Yani dolayısıyla biz 3'ü 4 kere sadece yazdığımız için bunun sonucu ne çıkıyor? 81 çıkıyor. 3 kere 3 9, 9 kere 3 27, 27 kere 3 81. Ama eksi 81 oluyor. Çünkü eksiyi 4 kere yazmadığımız için pozitife dönüşmüyor. Dolayısıyla parantez olup olmadığına dikkat ediyoruz. Evet, 8'in 0. kuvvetini burada 1 olarak göstermiş. 0 dışında, 0'ın 0. kuvveti dışında bütün sayıların 0. kuvvetleri ne oluyordu? 1 oluyordu. Hemen diğer sorulara bakalım. 12'nin 0. kuvveti ne olacak? Yine 1 olacak. Eksi 6'nın 0. kuvveti 1'e eşit olacak. 0'ın 5. kuvveti. Burada ne diyor? 0'ı 5 kere yan yana yaz ve çarp diyor. Dolayısıyla burası ne olacak? 0 olacak. 0'ın 5. kuvveti 0'a eşit olacak. Evet, şimdi üslerimiz negatif olduğu zaman ne yapıyoruz? 4'ün eksi 1. kuvvetini bakın ne yapmış? 4'ün çarpmaya göre tersi 1 bölü 4'tür. Çarpmaya göre tersini alarak bu negatif üstten kurtulmuş oluyoruz. Mesela 3 üzeri eksi 2 sayısını 1 bölü 3'ün karesi şeklinde, yani 3 sayısının çarpmaya göre tersi 1 bölü 3'tür. Bu şekilde aldıktan sonra negatif üs gidiyor ve ne yapıyor? Pozitife dönüşüyor. Şimdi ben 1 bölü 3'ün karesini aldığımda ne yapacağım? 1 bölü 3'ü yan yana 2 kere yazıp çarpacağım. O da ne olur? 1 bölü 9 olur. Evet, eksi 5'in eksi 3. kuvveti. Burada da eksi 5 sayısının çarpmaya göre tersi eksi 1 bölü 5'tir. Bunu aldığımızda ne yapıyor? Negatif üstten kurtuluyoruz, pozitife dönüşüyor. Şimdi bu ne demek? Eksi 1 bölü 5'i 3 kere yan yana yazıp çarp demek. Bunları çarptığımızda ne olur? Eksi, bakın eksi ile eksinin çarpımı artı, artı ile eksinin çarpımı yine eksi olacak. 1'i yazdık. Birlerin çarpımı. 5'leri de çarparsak 5 kere 5 25, 25 kere 5 125 şeklinde 1 bölü 125 şeklinde buluruz.
Şimdi 1 bölü 3 sayısının çarpmaya göre tersi bu soruda ne öncelikle 3'tür. Çarpmaya göre tersini aldığımda negatif üstten kurtulmuş oluyorum. 3'ün karesi de ne demek? 2 kere 3'ü yaz çarp demek. Bu da ne olur? 9 olur. Yine 3 bölü 5'in eksi 3 bölü 5'in çarpmaya göre tersi. Önce çarpmaya göre tersini buluyorum. 5 bölü 3. Eksi 5 bölü 3. Aldığımda ne yapıyorum? Negatif üstten kurtulmuş oluyorum. Eksi neye dönüşüyor? Artıya dönüşüyor. Şimdi artıya dönüştürdükten sonra eksi 5 bölü 3 sayısını kaç kere yazacağım? 2 kere yazıp çarpacağım. Bu da ne olacak? Artı 25 bölü 9 sayısına eşit olacak.
Evet, ikinci sorumuzdayız. Üslü gösterimlerle ilgili ulaştığınız sonuçları sözel olarak ifade ediniz diyor. Ben şu şekilde size sözel olarak yazdım video uzamasın diye. Birinci olarak a üzeri n üslü gösterimi n tane a sayısının çarpımına eşittir. İkinci olarak sıfırdan farklı her sayının sıfırıncı kuvvetini aldığımızda 1'e eşit olduğunu gördük. Üçüncü olarak negatif sayıların tek kuvvetlerinin değerini negatif, çift kuvvetlerinin değerinin pozitif olduğunu gördük. Ve son olarak sayının negatif kuvvetlerini alırken, eksi n gibi bir kuvveti alırken bunu artıya çevirmek için tabanın çarpmaya göre tersini uyguladık. Yani a bölü b'yi b bölü a olarak çarpmaya göre tersini uyguladığımızda bizim kuvvetimiz ne oldu? Pozitife dönüştü. Ondan sonra işlem yaptık. Şimdi şu üçüncü maddede dikkat çekmek istediğim bir konu var. Şimdi dedik ki negatif sayının tek kuvvetinin değeri negatiftir dedik. 3 tane eksi 2'yi yazdık. Çarptığımızda eksi 8'e ulaştık işaretleri çarparsak. Negatif sayının çift kuvvetini çarptığımızda bunun da pozitif olduğunu gördük. Artı 16 şeklinde. Çünkü iki tane eksiler eksiler çarpışınca artıya dönüştü ve artı 16 oldu. Ve size sormak istediğim soru şu. Eksi 2'nin dördüncü kuvvetiyle eksi 2'nin dördüncü kuvveti parantez kullanmadan birbirine eşit midir diye soruyorum. İsterseniz burada videoyu durdurup bir düşünebilirsiniz. Şimdi her ikisinin de açılımını yapalım. Eksi 2'nin dördüncü kuvveti derken bu 4 hem eksiye hem 2'ye etki ediyor. Dolayısıyla 4 tane eksi 2'yi çarptığımızda biraz önce bulduk. Ne bulduk? 16 artı 16 bulduk. Fakat buradaki ifade eksi başında duruyor.
Sadece bu 4 2'ye etki ediyor. Dolayısıyla 2'yi sadece 4 kere yazdığımız için buranın sonucu eksi 16 çıkıyor. O zaman neymiş? Parantez kullanılmadığı zaman çift kuvvet olsa bile <clears throat> negatif çıkabiliyormuş. Bu ikisi birbirine eşit değilmiş. Buna da dikkat çekmek istiyorum. Soruları yaparken lütfen dikkatli olalım.
Evet, 15. sayfa 2. uygulama. Üslü gösterimlerde toplama ve çıkarma işlemi. Birinci sorumuza bakalım. Üslü gösterimlerde a çarpı x üzeri n, b çarpı x üzeri n ve a çarpı x üzeri n eksi b çarpı x üzeri n işlemlerinin sonuçları nasıl bulunabilir? Varsayımlarınızı oluşturunuz diyor. Burada ne yapacağız? Ortak çarpan parantezine alarak üslü gösterimlerde toplama çıkarma işlemini yapabiliriz. Hemen ikinci soruya bakalım. İkinci soruda zaten ortak çarpan parantezine alarak toplama çıkarmayı nasıl yaptığını bize önce örnek olarak kendisi göstermiş, sonra da tabloyu doldurmamızı bekliyor. Şimdi <clears throat> ilk işlemde bakın 3 çarpı 2 üzeri 10 artı 2 üzeri 10 demiş. Şimdi 3 çarpı 2 üzeri 10'un anlamı 2 üzeri 10'u 3 kere yazıp toplamak demek. Bunu yapmış. Sonra buradaki 2 üzeri 10'u almış. Onu da yanına yazmış. Dördüncü bir 2 üzeri 10 var. O zaman toplamda kaç tane 2 üzeri 10 oldu? 1, 2, 3, 4 tane. Bakın 3, bir de bir tane daha 4 tane. 3 artı 1 çarpı 2 üzeri 10 şeklinde göstermiş. Ve 3 artı 1 topladığında 4 çarpı 2 üzeri 10 olmuş. Hemen ikinci soruya bakalım. Bakın <clears throat> 3 üzeri 12, 3 üzeri 12. Burada iki tane terim var. İki terimde ne ortak? 3 üzeri 12 ortak. Ve başlarında ne var? Katsayı olarak 5 ve 2 var. Bunları birbirinden çıkarıp 3 üzeri 12'yi de ortak çarpan parantezine almış. Ve sonuç olarak 5'ten 2'yi çıkardığında 3 kalmış. 3 çarpı 3 üzeri 12 şeklinde sonucu bulmuş. Şimdi hemen biz bakalım diğer doldurmamız gereken yere. Önce kaç terim var burada? 2 tane terim var. Bu iki terimde ortak taban ve üstümüz ne? 11 üzeri 5. Şimdi hemen eksi 7 artı 4 şeklinde 11 üzeri 5'i ortak çarpan parantezine aldık. Ve eksi 7 artı 4 ne yapar? Eksi 3 çarpı 11 üzeri 5 şeklinde işlemi yaparız. Yine diğer bir soruda iki tane terim var. Ortak taban ve üssümüz 5 üzeri 7. Hemen katsayıları yazıyoruz. 0 tam 10'da 4 artı 2 tam 10'da 1'i toplayıp yanına 5 üssü 7'yi yazıyoruz. Bunları topladığımızda da ne olur?
2,5 çarpı 5 üzeri 7 şeklinde ifade ederiz sonucumuzu. Evet. Hemen bakalım. Burada kaç terim var? 1, 2, 3 tane terim var. Bu 3 terimde ortak taban ve üs ne? 10 üzeri 5. Zaten taban ve üs aynı olmazsa toplama çıkarma yapamayız. Hem taban hem üs aynı olmak zorunda. Şimdi bu 3 terimde şöyle bir silip tekrar göstereyim. Birinci terim, ikinci terim ve üçüncü terim. Şimdi ilkinde 3 var. İkincisinde hiçbir şey yoksa eğer burada ne vardır? 1 vardır. Yani bir tane 10 üzeri 5 var burada. Hemen onu yazdık. Artı 2 tam 10'da 5 de yazdıktan sonra ortak taban ve üssümüzü yazıyoruz. Şimdi burayı da işleme aldığımda 3'ten 1 çıktı 2. 2 ile de 2,5'u toplarsak 4,5 çarpı 10 üzeri 5 şeklinde ifade ederiz. Diğer sorumuz bakın A çarpı 5 üzeri 4, B çarpı 5 üzeri 4, arada da toplama işlemi var. Şimdi iki terim var. Birincisinde A, ikincisinde B katsayı olarak çarpı ortak 5 üzeri 4 var. Bu şekilde ifade ederiz. Sonuçta da yine aynısını yazacağım. Çünkü A ile B toplanmaz. Şu şekilde sonucumuzu ifade ederiz. Hemen diğerine bakalım. İki tane terim var. Ortak x üzeri n var. A artı b ortak parantezine aldığımızda sonucumuzda yine değişmeyecek şekilde aynısını yazdık. Diğer soru iki tane terim var. A eksi b var katsayı olarak, ortak x üzeri n var. Bunu da yazdığımızda yine sonucumuz değişmeyecek şekilde bu şekilde ifade edebiliriz. Tabloda elde ettiğimiz sonuçlardan yararlanarak üslü gösterimlerde toplama ve çıkarma işlemiyle ilgili genellemeler oluşturunuz diyor. Burada nasıl bir genelleme oluştururuz? Üslü ifadelerde toplama ve çıkarma işlemi yapılırken ortak çarpan parantezine alınarak işlem yapılır diyebiliriz. Varsayımlarınızla genellemelerinizi karşılaştırarak üslü gösterimlerle toplama ve çıkarma işlemlerine dair önermelerinizi oluşturunuz diyor. Şimdi burada şöyle bir önerme yazabiliriz. A üzeri x üzeri n olsun. B çarpı x üzeri n, C çarpı x üzeri n şeklinde hem toplama hem çıkarma olacak şekilde bir ifade yazarsak eğer, burada 3 tane terim var. Yine ortak parantezi alacağız. Ortak olan ne? X üzeri n. Buradan da A artı B eksi C şeklinde ortak parantezini alarak toplama çıkarma yapabilirmişiz.
Oluşturduğunuz önermeler yardımıyla aşağıda verilen problemleri çözünüz. Önermelerin problemin çözümünde ne tür kolaylıklar sağladığını ve başka hangi problem durumlarında kullanabileceğini yazınız. Aynı doğrultuda bulunduklarında Merkür ve Jüpiter'in merkezlerinin Güneş'e yaklaşık uzaklıkları sırasıyla 5 tam onda 8 çarpı 10 üzeri 7 kilometre ve 7 tam onda 5 çarpı 10 üzeri 8 kilometredir. Buna göre Merkür ve Jüpiter'in merkezleri arasındaki uzaklık yaklaşık kaç kilometredir diyor.
Evet, şimdi Merkür ve Jüpiter'in merkezlerinin aynı doğrultuda bulunduklarında diyor. Mesela şurası Merkür, burası Jüpiter olsun, şurada Güneş olsun. Bunların merkezlerinin uzaklıklarını söylüyor. Güneş'e olan uzaklıklarını bize söylüyor. Şimdi neymiş? Birisi 7,5 çarpı 10 üzeri 8'miş. Diğeri de 5,8 çarpı 10 üzeri 7'ymiş. Şimdi ben eğer bu güneşe olan uzaklıkları birbirinden çıkarırsam kendi merkezlerinde olan merkezleri arasındaki uzaklığı bulmuş olurum. Dolayısıyla ne yapacağız? 7,5 çarpı 10 üzeri 8'den 5 tam onda 8 çarpı 10 üzeri 7'yi çıkarmam gerekiyor. Şimdi çıkarma işlemi yaparken dedik ki taban ve üstlerin eşit olması lazım dedim. Fakat buradaki 8 ile 7 birbirine eşit değil. Dolayısıyla ben bu 8'i 7 yapmam lazım. Bunu yapmanın yolu, eğer ben 7,5'u 10 ile çarparsam, 75 yaparsam burayı da ne yapacağım? Bir tane küçültmek zorundayım ki eşitlik bozulmasın. Ve ne olmuş oldu? Bunların taban ve üstleri birbirine eşit olmuş oldu. Şimdi bunları birbirinden çıkarabilirim artık. 75'ten 5 tam onda 8'i çıkarıyorum. Çarpı yanına 10 üzeri 7'yi yazıyorum. Bunu da çıkardığımda ne olur? 69.2 olur. 10 üzeri 7. Bu çıkarma işlemini nasıl yaptık? 75'ten tam kısımlar alt alta gelecek şekilde şöyle çıkarma işlemini yaptığımızda şöyle 69.2 sayısına ulaşırız. Evet. Altıncı sorumuz. Altıncı sorumuzda diyor ki oluşturduğunuz önermeleri cebirsel olarak doğrulayınız diyor. Şimdi cebirsel olarak nasıl doğrulayacağız bunu? Şu şekilde yapabiliriz. <clears throat> Şimdi bir tane toplama çıkarma işlemi yazalım öncelikle. 4 çarpı 10 üzeri 2 artı 2 çarpı 10 üzeri 2 eksi 3 çarpı 10 üzeri 2 dersek. Şimdi bunu öğrendiğimiz yöntemle ortak paranteze alarak yaparsak burada 3 tane terim var. Ortak taban ve üs 10 üzeri 2.
Ortak çarpan parantezine aldığımda 4, 2 ve eksi 3 de yanına yazdım ve toplayıp çıkardığımda 4, 2 daha 6, 3 çıkarırsam 3 çarpı 10 üzeri 2 şeklinde. Bu da neye eşit olur? 300'e eşit olur. Onun karesi 100 demek, 300'e eşit oldu. Şimdi ben bu özelliğimi kullanmadan direkt açarsam nasıl olur? Bakalım yine 300 cevabına ulaşıyor muyuz? Onun karesi 100, 4 ile çarparsak 400, onun karesi yine 100, 2 ile çarparsak 200 ve şurası da kaç gelecek? 300 gelecek. 400 ile 200'ü topladığımda 600, 300'ü çıkarırsam sonuç olarak 300'e ulaşmış olacağım.